Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlık, Yeni Lider. Sahne 1. Yıl, 1988. 26 yaşındaki Filistinli Yahya, iki İsrailli askeri kaçırmayı planlarken ihbar edildi. Şüphelendiği 4 Filistinliden birini çıplak elle, diğerini kefiye ile boğdu. Üçüncüsünü istemeden ve dördüncüsünü kaçarken yanlışlıkla vurdu. Tutuklandı, eylemi itiraf etti, 4 cesedin gömüldüğü meyve bahçesini gösterdi. 4 kez müebbet hapse mahkum oldu. Sahne 2. Yıl, 1948. 14 Mayıs'ta Tel Aviv'de toplanan Yahudi Milli Konseyi, İsrail Devleti'nin kurulduğunu dünyaya duyurdu. Birkaç saat sonra Arap Birliği, Mısır, Ürdün, Suriye, Irak, İsrail'e savaş ilan etti. Savaşı İsrail kazandı, topraklarını hayli büyüttü. 700 bin Filistinli evinden oldu. Kurulan kamplardan biri de Gazze'deki Han Yunus mülteci kampıydı. Buraya da İsrail operasyonları hiç bitmedi, başta 1956'daki katliamı olmak üzere yüzlerce Filistinli can verdi. Sahne 3. Yıl, 1962. Filistinli Yahya, 7 Ekim tarihinde Han Yunus mülteci kampında doğdu. İlk öğrenimi bu kampta gördü. Gazze Üniversitesi'nde Arap dili üzerine lisans derecesi aldı. Üniversitede siyasal İslamcı çevrelere girdi. 1982'de tutuklandı. Cezaevinde ileride Hamas'ın etkili isimlerinden olacak, El-Kassam Tugayları lideri, Salah Şiheyd ile tanıştı. Radikalleşti. 1985'te yeniden tutuklandı. Serbest bırakıldıktan sonra Filistinliler arasındaki İsrail işbirlikçilerini tespit etmeye çalışan Munazzamat al-Cihad Valdava'yı, MAİD kurdu. Girişte anlattığım eylemi sebebiyle Batı'da, Han Yunus kasabı, bilinmeye başlandı. Sahne 4. Yıl, 2004. 14 yıldır hapiste olan Filistinli Yahya, namaza durduğu sırada düşüp bayıldı. Bu, birkaç kez tekrarlandı. Boyun ağrısından şikayetçiydi. İsrail'in Naafça hapishanesinin diş hekimi Doktor Yuval Bitton, teşhisini, beyin apsesi, koydu. Filistinli Yahya'yı Soroka Tıp Merkezi'ndeki cerrahlar hemen ameliyata aldı, beyin tümörü çıkarıldı. Filistinli Yahya, hayatını kurtaran İsrailli Doktor Bitton'a ne kadar borçlu olduğunu söyledi. Aralarında sohbetler başladı. Filistinli Yahya, doktora Hamas ideolojisini anlatarak iki devletli çözümün imkansız olduğunu tekrarladı hep.
Sahne 5. Yıl, 2011. Cezaevindeki en eski mahkum olan Filistinli Yahya, esir değişimiyle serbest kaldı. Hamas'ın üst düzey yöneticilerinden biri oldu, Savunma Bakanlığı'na benzer göreve getirildi. Sahne 6. Yıl, 2012. 14 Kasım günü İsrail, Gazze şeridine yönelik, Bulut Sütunu adı verilen operasyon yaptı. Bir haftada 80 roket fırlattı. 174 Filistinli hayatını kaybetti. Savaş sırasında Filistinli Yahya, Arap dünyasının İsrail zalimliğine seyirci kalması üzerine Tahran'a giderek İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü General Kasım Süleymani ile görüşerek, İran'ın Hizbullah gibi Hamas ile askeri işbirliğinin artırılmasını istedi. Hamas, CIA-MOSSAD işbirliği ile Kasım Süleymani öldürüldüğünde onu, Kudüs Şehidi, ilan etti. Sahne 7. Yıl, 2023. Hamas'ın, Aksa Tufanı, adını verdiği 7 Ekim'deki İsrail'e saldırısının, beyni, Filistinli Yahya idi. Saldırıda ölen 1200 kişiden biri de, diş hekimi Doktor Yuval Bitton'un kız kardeşinin oğlu yeğeni idi. Sahne 8. Yıl, 2024. 31 Temmuz'da İsmail Haniye'nin CIA-MOSSAD işbirliği ile Tahran'da öldürülmesi ardından Filistinli Yahya, yani, Yahya İbrahim Hassan Sinwar oy birliği ile Hamas Siyasi Büro Başkanı seçildi. Sahne 9, 10, 11, 12, 13,14, sürüp gidecek bu kan kaybı. Bu yazıdan ne sonuç çıkarırsanız çıkarın, düşüncemi Aliya İzzetbegoviç'in sözü özetlemekte. Savaş ölünce değil, düşmana benzeyince kaybedilir. Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.